Fahriye! Bak biz yine yanlış yapıyoruz ha. Kesin başımıza bir iş alacağız yine.
kırk yılın başı bir yere gidiyoruz. Hiçbir şey olmaz.
Of.
Nasıl olmuşum?
Ee, garip olmuşsun.
Olmamış mı?
Olmuş mu?
Biliyordum ya.
Sen bu Aras'a aşık mı oluyorsun Fahriye?
Hayır canım, ne alakası var? Yani ben böyle ortama ayak uydurayım diye böyle şey ettim. Yani ne bileyim işte, davul bile rengi rengine sonuçta.
Kuzum benim. Bak sen zaten çok güzelsin. Ya böyle böyle şeyler giymene gerek yok ki. Aç onu da. Tamam. Alo.
Sevgilim, geldim ben, mahalledeyim.
Tamam tamam ben de geliyorum şimdi.
Tamam canım, bekliyorum seni.
Macit gelmiş. Ben gidiyorum Fahriye. Görüşürüz.
İyi de ben ne giyeceğim şimdi?